Milli eğitim işlerinde mutlaka muzaffer olmak lazımdır. Bir milletin gerçek kurtuluşu ancak bu suretle olur. Sayın Belediye Başkan Vekilim, Sayın İlçe Milli Eğitim Müdürüm, Sayın Protokol mensupları, değerli yöneticiler, değerli öğretmenlerimiz, sevgili öğrenciler, bugün ülkemizin her köşesinde olduğu gibi ilçemizde de öğretmenlerin, velilerin ve öğrencilerin yürekleri aynı tatlı heyecanla çarpıyor. Ve teknik eğitimde gelecek perspektifi ve yapılacak çalışmalar başlığı altında erişim, iyileştirme ve istihdama hazırlık olmak üzere üç ana temada çocuklarımızın içindeki potansiyeli ortaya çıkarmak ve özel yeteneklerini, becerilerini tespit etmek, erken dönemde farkındalık oluşturmak için yetmiş dört strateji belirledik. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında hassasiyetle üzerinde duracağımız üçüncü husus ise okul aile işbirliğidir. Öğrencilerimizin üstün menfaati doğrultusunda ebeveynlerimizin eğitim öğretim süreçlerine katkılarını arttırmak amacıyla farkındalık oluşturacak projeler geliştiriyoruz. Bu projelerin şemsiyesi olmak üzere Veli Vizyon platformunu hayata geçirdik. Platformun ilk içeriği olan ve duayen oyuncularla hazırladığımız yirmi yedi adet mini diziden oluşan Ailem dizisi şu anda birçok mecrada yayında. Sevgili öğrencilerim, kıymetli öğretmenlerim, çok değerli velilerimiz. Biz yaklaşık yirmi milyon öğrencimiz, bir nokta iki milyon öğretmenimiz, eğitim çalışanımız ve milyonlarca velimizle çok büyük bir aileyiz. Yeni eğitim öğretim yılının bu büyük ailemize hayırlı olmasını, güzellikler getirmesini diliyorum.
İnanıyorum ki biz el birliği, el birliğiyle birbirimizi destekleyerek, elimizi taşın altına koymaktan imtina etmeyerek yeni nesillerin inşasında üzerimize düşeni yapacak ve Türkiye yüzyılının hakkını vereceğiz. Eminim ki bu birlikteliği sağlam bir zemine oturduktan sonra hiçbir zorluk bizi yıldıramayacak. Aynı ulvi hedefe doğru beraber yürüdüğümüz öğretmenlerime bu kutsal görevlerinde muvaffakiyetler dileyerek her birine muhabbetlerimi iletiyor, kıymetli velilerimizi saygıyla selamlıyorum. Ve sevgili öğrencilerim, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının kendiniz adına da, kendinizi daha iyi tanıdığınız, becerilerinizi keşfettiğiniz, iyilikte yarıştığınız, üreterek geliştiğiniz bir okul yılı olmasını diliyor. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Yusuf Tekin, Milli Eğitim Bakanı.